Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimizde bir kardeşimize 2150 MyClub parası, iki kardeşimize de 1050 MyClub parası satın alacağım. Yani 3 kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Aralık tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 16 Aralık Perşembe günü, yani bu hafta Perşembe günü gelecek olan etkinlikler hakkında, gelecek olan kampanyalar hakkında, gelecek olan güncellemeler hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden videomuzu lütfen atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere daha önce dediğimiz gibi güncelleme. Konami arkadaşlar 16 Aralık Perşembe günü, yani bu hafta Perşembe günü güncellemeyi getirecek çok şükür. Ve güncelleme ile beraber efsane etkinlikler, efsane kampanyalar gelecek. Zaten ilerleyen dakikalarda da bunlar ile alakalı efsane bilgilerimizi vereceğiz. Lakin arkadaşlar ilk önce ilk konumuz olan bu hafta Perşembe günü hangi ikon takımının geleceği. 3 tane tahminimiz var arkadaşlar ve 3 tane tahminlerimizden hangi takımların ve hangi oyuncuların geleceğini zaten söyleyeceğiz. Arkadaşlar dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. Konami'nin resmi gönderdiği güncelleme bildirimi ve resmi bilgiler arkadaşlar, telafi ödülü olsun, diğer ödüller olsun hepsini paylaştık. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar Icon Moment Arsenal takımının gelmesini bekliyoruz. Yani bu hafta ikon top açılımlarındaki ilk takımımız Arsenal takımı. Hemen şöyle oyuncuları görüyorsunuz. 89 derecesindeki stoper oyuncumuz, 87 derecesindeki defansif orta saha oyuncumuz ve 92 derecesindeki hatta şöyle facecam'i de alayım sizler de görün. Defansif orta saha oyuncumuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Sizler de arkadaşlar kendi görüşlerinizi, kendi tahminlerinizi belirtirseniz, mesela bu hafta şu takımın gelebilir veyahut da bu hafta haftanın takımlarından şu oyuncu gelebilir diye belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar haftanın takımı oyuncularını, yani buna yönelik bir tahmin videosu olsun. Bu hafta gelecek olan haftanın takım oyuncularına güzel bir bilgilendirme videosu istiyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Tekrardan söylüyorum. Eğer güzel bir istek ve güzel bir bu videomuza beğeni gelirse bu videoyu da, daha doğrusu haftanın takımı oyuncularına özel o videoyu da arkadaşlar bugüne yetiştirmeyi planlıyorum. Ama dediğim gibi sizlerin güzel bir istek, yoğun ilgi gelirse dediğim gibi.
Hemen şöyle geçtiğimizde de ikinci takımımız Bayern Münih takımı. Hemen lafımızı fazla uzatmayalım, hemen oyuncularını göstertelim. 90 derecesindeki defansif orta saha oyuncusu, 87 derecesindeki bek oyuncusu ve facecam'imizi hemen şöyle yapalım. 93 derecesindeki gizli forvet oyuncumuz Rummenigge'yi de görüyorsunuz. Bir diğer takımımız da Barcelona takımı. Arkadaşlar 3 tane takım Barcelona, Bayern Münih ve Arsenal. Bu 3 takımdan birisinin gelmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Aralık tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde bir kardeşimize 2150 MyClub parası, iki kardeşimize de 1050 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen duyurumuzu da yaptıktan sonra Barcelona takımının oyuncularını da göstertelim. 90 derecesindeki ofansif orta saha isim, 90 derecesindeki santrafor isim ve facecam'imizden göremediniz ama indirdiğimizde 95 derecesindeki Neymar'ı görüyorsunuz. Cidden hemen Neymar'ın ardına Lionel Messi demek vardı ama ikisini aynı takımda tekrardan görüyoruz arkadaşlar Fransa Ligi'nde. Hemen şöyle geçtiğimizde de bir diğer konumuz Legends Worldwide Clubs. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami her perşembe günü Box Draw olarak Legends Worldwide Clubs'ı getiriyor. Bu haftada şu oyuncuların gelmesini bekliyoruz. Başta Johan Cruyff'un olduğu 93 derecesindeki gizli forvet oyuncumuz, 90 derecesindeki Iniesta orta saha oyuncumuz, 88 derecesindeki kanat oyuncumuz Figo, 88 derecesindeki stoper oyuncumuz Maldini, 88 derecesindeki orta saha oyuncumuz Gerrard. Hemen şöyle facecam'imizi yukarıya doğru alalım. Sizler de oyuncuların yüzlerini falan görün. 87 derecesindeki bek oyuncumuz Cafu, 87 derecesindeki kalecimiz Petr Cech ve 84 derecesindeki santrafor oyuncumuz Inzaghi, 83 ve diğer oyuncumuz da 83 derecesi olmak üzere birisi Gilberto Silva defansif orta saha isim, diğeri de Lizarazu 83 derecesindeki bek oyuncusunu görüyorsunuz, sol bek oyuncusunu. Toplamda 2, 4, 5, 10 tane oyuncunun olduğu, 10 tane Legends yani 10 tane efsanenin olduğu bir Legends Box Draft top açılımının bu hafta gelmesini bekliyoruz. Güncellemeyi de deneyeceğiz arkadaşlar.
Yavaştan da hatta geçişimizi yaptık. Arkadaşlar başta Manchester United takımının, Lionel Messi'nin de yer aldığı Paris Saint Germain takımının, bu takımların da Club Selection takımlarının gelmesini bekliyoruz pazartesi günleri. Bildiğiniz üzere her pazartesi Club Selection takımları, her perşembe günü de Playoff Week'ler yani haftanın takımları geliyordu. Ben arkadaşlar pazartesi günleri de artık öne çıkan oyuncular arasında yani Club Selection takımlarında yer almasını bekliyorum. Ve şöyle baktığımızda da Cristiano Ronaldo'nun, Cavani'nin, Rashford'un kart derecelerini görüyorsunuz. Pogba'nın. Burada da arkadaşlar Neymar'ın, Mbappe'nin, Ramos'un ve şöyle Lionel Messi'nin başta olmak üzere kartlarını görüyorsunuz. Gelelim. Hemen şöyle Lionel Messi'nin kartı 97 derecesinde bir gelmesini bekliyoruz. Ronaldo'nun da 96 derecesinde. Gelelim arkadaşlar güncellemeye. Güncelleme ile beraber 5.6.0 sürümüne geçiş yapacağız. Ve güncelleme perşembe günü geldiği için arkadaşlar perşembeden pazar gününe kadar saat 23.59'a kadar oyunu güncelleyen herkese bedavadan %100 siyah top veriyor Konami. Ve güncelleme ayın 16'sında yani bu hafta perşembe günü geliyor. Güncelleme ile beraber yeni transferler ve hemen Facecam'imin sağ alt tarafında da parantez içerisinde görüyorsunuz Playoff Week'ler, yani öne çıkan oyuncular da gelecek. Yeni reytingler, yeni oyunculardaki reyting ve güncellemede 1.9 GB bir boş alan. Ama arkadaşlar ben güncellemenin 250 MB ile 500 MB arasında gelmesini bekliyorum. Ve şöyle baktığımızda da güncelleme ile beraber aşağı yukarı oyun artık yeni haline diyebilirim ki PES 2022'ye yavaş yavaş gidiyor. Bakın eFootball 2022 demiyorum, mobil demiyorum. PES 2022 mobil diyorum. Çünkü arkadaşlar PES 2022 mobilin adını değiştirselerdi, böyle bir güncelleme getirselerdi gene eyvallahtı. Ama Konami iddialı davrandı. eFootball 2022 mobili çıkartacağım. İçinde ana lig olacak, My Club olacak ve ayrıyetten yeni modun geleceğini bizlere söylemişti ve bunlar da tabii ki de oyunda bayağı bir gecikme, tam Mart ayına, Nisan ayına kadar uzatılmasına sebep olan nedenlerden birkaçı diyebiliriz. Yani aşağı yukarı arkadaşlar kısmen gelebilecek olan etkinlikleri gösterdik. Playoff Week'lerde arkadaşlar şöyle bir karma bir Playoff Week görselini sizlere paylaşmak istedim. Bu hafta bu oyuncuların yani Playoff Week'lerin gelmesini bekliyoruz. Görselini de sizlerle paylaştım zaten. Playoff Week'ler yani haftanın takımlarını arkadaşlar tahmin videosu istiyorsanız yorumlar kısmında tekrardan diyorum belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Ve MyClub parası kazanabileceğimiz tek yer olan Match Day'lere de değinmek istiyorum. Match Day'lerde de arkadaşlar artık bir artışın gelmesini, artış olmasını bekliyoruz. Çünkü ne kadar fazla Match Day gelirse bizler de o kadar MyClub parası kazanabiliriz. Bu hafta Cuma günü olsun, Cumartesi günü olsun iki tane Match Day'in gelmesini bekliyoruz ve Match Day'lerden de iki tane Match Day'den en fazla 200 MyClub parası ve 400 eFootball puanı kazanabiliriz. Yani aşağı yukarı arkadaşlar pazartesi günüyle beraber toplamda 400 MyClub parası ve 800 eFootball puanı kazanmış oluruz. Ve şöyle geçtiğimizde arkadaşlar yeni Legends'lerin eFootball mağazasına eklenmesini bekliyoruz. eFootball Point'le alabileceğimiz oyuncuların arasında Ronaldinho, Casillas, Campbell, Nakata, Petit gibi oyuncularının 5000 eFootball puanını satın alabileceğimiz Legends kartlarının arasına eklenmesini bekliyoruz. Ve ayrıyetten yeni, hatta şöyle facecam'i de aşağıya doğru alayım. eFootball mağazasına yeni eklenecek olan ikonları da sizlere göstermek istiyoruz. Onlarla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek zaten. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Videomuz buraya kadar da inşallah beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.